Evinden çıkma durumu olmayan veya evinde çocuklarını büyütmek zorunda olan bir anne e-ticaret yapabilir mi veya yaparsa nasıl yapar? Evet, Mağazanolsun konseptini düşündüğünüz zaman bunu kolaylıkla gerçekleştirebildiğini görüyorsunuz. Ve platformu incelediğinizde birçok annenin hem çocuklarını büyütürken hem de e-ticaret yapıp kendi parasını kazandığını çok rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Peki nasıl oluyor da bu kadar rahat bir şekilde insanlar çocuklarını da büyütüyorken veya evinden çıkmadan e-ticareti gerçekleştirebiliyorlar? Çünkü Mağazanolsun'un sunmuş olduğu her şey dahil konsepti incelediğinizde mağaza sahibinin sadece elindeki cep telefonu veya bilgisayarı kullanarak ve dijital dünyanın, özellikle sosyal medyanın gücünden faydalanarak satış yapıp kazanç elde ettiğini görüyorsunuz. Çünkü bir annenin kargoya gitmek, ürünleri takip etmek, iadeleri almak, muhasebeyi takip etmek gibi bu süreçlerle uğraşmayacağı için kolaylıkla e-ticareti gerçekleştirdiğini görüyorsunuz burada.